Arkadaşlar, katılımcılar, baylar, bayanlar, sevgili Çıldırlar ve Ülkenler Köşesi'nden kıymetli katılımcılar, öncelikle hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Şimdi gördüğümüz üzere salonun neredeyse yarısı boşalmaya başladı. Siyasetçiler böyle geliyor, konuşuyorlar, gidiyorlar. Kalıcı olan bizler oluyoruz. Bizler hep burada olacağız. Bir eğitimci kimliğiyle yaklaşık yarım asır eğitime hizmet etmiş bir öğretmen olarak, aynı zamanda bir gazeteci, yazar, bir televizyon programcısı olarak bugün bir de bir kimliğim daha var. Bugün sivil toplum örgütünün, bir sivil toplum örgütünün Çıldırlar Derneği'nin gecesindeyiz. Aynı zamanda da bir sivil toplumcu olarak sizlere birkaç kimlikle seslenmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, az önce vekilin söylediğinden bir şey çıkardım. Diyor ki hayali şeyler değil, nokta atışı yapmalıyız. Ben de tam o konu için onun üzerinde biraz durmak istiyorum. Biz şimdiye kadar yaklaşık kırk dört yıl ben eğitime hizmet verdim. on yılı Çıldır'da geçti. otuz dört yılda İstanbul'da çalıştım. kırk dört yılı tamamladık. Ne yaptık bu sürede? Sürekli ürettik. Öğretmen ölene kadar öğretmendir. Emekli olsa da, okula gitmese de eğitimciliğini bitiremiyor, devam ettirmek zorundadır. Ancak biraz da değerli dostlarımızdan, tamam birbirinizi görmüşsünüz, yeni buluştunuz, dinlemenizi de rica ediyorum. Çünkü bu bir eğitim gecesi, eğitime hizmet veriliyor. Ben de naçizane eğitime katkı sunmak için bu akşam buradayım. Biraz ne yaptığımızdan bahsetmek istiyorum. iki bin on beş yılından itibaren geleyim son on yıllık süreç içerisinde iki bin on beş yılında Ardahan Milli Eğitim Müdürlüğü ile bir protokol yaparak iki bin öğretmenin iki yıl süreli eğitimlerini gerçekleştirdik Ardahan merkezde. iki bin on sekizde Hanak ilçesindeki bütün okulların, bütün öğrencilerin giyim, kışlık ihtiyaçlarını giderdik. iki bin yirmi birde halk konserleri vererek öğrencileri sanatla, kültürle buluşturduk. Yine Hanak ve Çıldır ilçelerine kitap, bilgisayar ve eğitim materyalleri destekleri sunmaya çalıştık. iki bin yirmi üç yılında Ardahan'da hiç gerçekleşmemiş bir projeyi, öğretmen öğrenci yazar projesini gerçekleştirerek yazarlarla Ardahan'daki eğitimcileri ve öğrencileri buluşturduk.
Bir hafta süren bütün ilçeleri kapsayan bir projeydi. Yine ne yaptık? Malum az önce bahsetti arkadaşlarımız, Güven Hocam sanıyorum söyledi. Ardahan'da kapanan köy okullarından, köy okullarından bir tanesini köy muhtarını da yönlendirerek ve iyi bir çalışma yaparak o kapalı köy okulunu kütüphaneye, kültür merkezine çevirdik. Yine Ardahan merkez, ilçeler ve belediyenin kurduğu kitap kafe olmak üzere iki bin tane kitap desteğinde bulunduk. Hemen geçtiğimiz yıl, geçtiğimiz yıl Çıldır'da açık bulunan ve köylerden öğrencilerin geldiği Yatılı Bölge İlköğretim Okulu'na İstanbul Şişli'de bulunan yüz on sekiz T Lions Kulübü aracılığı ve desteğiyle arkadaşlarımız da burada, kendilerine teşekkür ediyorum. Bir müzik atölyesi ve drama atölyesi kurduk. Yine ne yaptık? Çıldır'da Milli Eğitim Müdürlüğü'ne az önce yine Güven Hocam söyledi, kütüphaneler kurduk, kitap desteklerinde bulunduk. Yine ne yaptık? Sürekli özellikle de deprem süreçlerinde deprem bölgesindeki okullara, o milli eğitimlere bilgisayar ve kitap desteklerinde bulunduk. Şimdi ne yapmayı planlıyoruz değerli arkadaşlar? Yine kendime ait bir projeden söz etmek istiyorum. Benim naçizane dört tane piyasada piyasaya çıkmış kitabım var. İki tanesi bizim Anadolu kültürünü Çıldır'ı anlatıyor. Onlardan bir kısmını bugün getirdik. Burada satışını yapacaklar ve geliri tamamen derneğe kalacak. Ve ayrıca bin tane kitabımın da gelirlerini, satışını dernek üzerinden yapmak üzere bin kitabımın gelirini de olduğu gibi bu eğitim projesine bağışlıyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Yaşar Geler hocama. Güzel bir konuşmaydı.